Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün sizlere akşamki Fenerbahçe Trabzonspor maçı canlı olarak nasıl izlenir onu göstereceğim. Bu yöntemde bir uygulamayı göstereceğim. Bu uygulama sayesinde Netflix filmlerini, Exxen filmlerini falan da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. Evet, ilk başta Google'a geliyoruz. Buraya İnat T V Pro A P K yazıyoruz ve aratıyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok site çıkıyor. Biz en başta çıkana basıyoruz. Gerçek sitesi bu. Gördüğünüz gibi burada İnat Box A P K indir, İnat T V Pro A P K indir diyor. Biz burada T V Pro A P K indir diyor. Görüyorsunuz. Şunu, şunu indiriyoruz. Ben indirdiğim için indirmiyorum. İndirdikten sonra gördüğünüz gibi ana menüye böyle geliyor. Basıyoruz. Evet, uygulamanın ana menüsü, ana ekranı böyle. Gördüğünüz gibi uygulama böyle açılıyor. Biz maç izlemek için spor bölümüne basıyoruz. Evet, biraz reklamlar çıksın. Evet, gördüğünüz gibi maç iz-, spora bastıktan sonra böyle bir sürü kanal geliyor. Biz burada izleyeceğimiz maç hangi kanaldaysa eğer basıyoruz üstüne. Mesela beIN Sports bir'de ise eğer beIN Sports bire basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi oynatma işareti geliyor. Buna basınca maç oynuyor. Ben şimdi telif yemesin diye oynatmıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz eğer abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler.